Kanal B ekranlarından Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Koronavirüs salgını ile ilgili mücadele kapsamında tedbirler arttırılıyor. En son kamu çalışanları için ilave tedbirler alındı. Ancak özel sektör için atılmış henüz bir adım yok. Metal işçileri de onlardan biri ve onlar da seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Hangi fabrikalarda hangi tedbirler alındı? İşçiler hangi koşullarda çalışıyor? Tüm bu sorulara yanıt arayacağız elbette bugün programımızda ve stüdyomuzda Birleşik Metal İş Sendikası Genel Sekreteri Özkan Atar var. Sayın Atar, öncelikle programımıza hoş geldiniz diyorum.
Sağlıklı günler diliyorum size ve izleyicilere.
Herkese bu aralar sağlık gerçekten çok önemli. Önceliğimiz ama işçilerin de bir durumu söz konusu. Şimdi kamu çalışanları için evet esnek çalışma denildi. Bir takım ilave tedbirler resmi gazetede yayınlandı ama özel sektörde çalışanlar milyonlar aslında bir takım beklentiler içinde. Metal işçileriyle ilgili konuşalım isterseniz öncelikle, sonra genele yayalım. Tüm işçiler için de elbette konuşacağız ama siz o sendikanın genel sekreteri olduğunuz için hangi koşullarda şu an çalışıyorlar?
Sizin de bildiğiniz gibi ülkemizde 10 Mart sonrasında ilk vakanın görülmesiyle birlikte tabii ülkemiz hızlı bir seferberlik içerisinde resmi makamlarında yapmış olduğu açıklamalar, yayınlamış olduğu genelgeler doğrultusunda her alanda bir takım tedbirler hayata geçme noktasında hızlıca hareket edildi. Bizler yetkili olduğumuz iş yerleri başta olmak üzere <clears throat> metal işçilerinin bulunduğu alanlarda <clears throat> tabii ki iş yerlerinde işçi sağlığı, iş güvenliği kurullarının toplu iş sözleşmemizin de bir maddesi olan uygulamanın hızlıca toparlanması, iş yeri hekimlerinin, ondan sonra iş yeri işçi sağlığı iş güvenliği uzmanının ve iş yeri yetkili birimlerinin bir araya gelerek hızlıca iş yerlerinde gerekli sağlık koşullarının, hijyen kurallarının ne derece işlediğini ve aynı zamanda tabii ki tabip odalarının, Türk Tabipler Birliği'nin, iş yeri hekimleri birimlerinin de yayınlamış olduğu acil eylem programı çerçevesinde iş yerlerimizde gerekli tedbirlerin alınması konusunda hızlıca hareket ettik. Şimdi tabii koronavirüs salgını dünya ölçeğinde küresel bir salgına yol açmış olan bu virüs karşısında özellikle tabii konunun sosyal boyutu ve konunun işçi sağlığı, iş güvenliği ve toplum sağlığı açısından ele alınması gereken boyutları olduğunun altını çizmek gerekiyor. Şimdi tabii ki iş yerlerinde öncelikle oradaki arkadaşlarımızın, çalışanların, üyelerimizin başta sağlıkları ve can güvenlikleri olmak üzere onların haklarını da aynı zamanda koruyarak bu salgın çerçevesinde alınacak kararlardan dolayı kimsenin bir zarar görmemesi açısından da gereken tedbirlerin hayata geçmesi gerekiyor.
Mesela 1 metre kuralından bahsediliyor.
Evet.
Bu kurala metal işçileri uyabiliyor mu?
Şimdi işletmelerde tabii üretimin niteliği itibariyle çalışanların çok seyrek olarak çalıştıkları üretim alanlarında olan işyerleri de olabilir ya da bant usulü neredeyse bir omuz boşluğu çerçevesinde bir arada yoğun bir çalışma ortamı içerisinde olunan yerlerde olabilir. Metal iş kolu dediğimiz zaman kapsamlı, işte beyaz eşya sektöründen tutun da demir çelik fabrikaları, otomotiv, ana sanayi ve yan sanayi olmak üzere birçok çeşitli üretimlerin yapıldığı iş yerlerinde farklılıklar var. Tabii ki öncelikle bu iş yerlerinde arkadaşlarımızın şu anda en yakıcı sorun bizce bir test kitinin tüm çalışanlar üzerinde uygulanması ki iş yerlerinde henüz belirti ortaya çıkmamış, hasta olan, enfekte olmuş kişiler olsa bile bunların orada yüzlerce, binlerce kişiyle aynı ortamda çalışma, aynı sosyal alanlarda vakit geçirme durumları olduğundan kaynaklı olarak orada hem kendi sağlıkları hem toplumun sağlığı hem de genel anlamda ülke sağlığına zarar vermemesi açısından bunu hızlıca hayata geçmesi gerekir diye düşünüyoruz.
Şunun da altını çizelim. Bugün itibariyle İstanbul'a beklenen hızlı tanı kitleri Çin'den geldi, ulaştı.
Evet.
Tabii 2 milyon adetin gelmesi bekleniyor.
Evet.
Bunlar parça parça gelecekler ülkemize. Bunu da söyleyelim buradan izleyicilerimize.
Evet. Şu anda birçok iş yerinde gerek sağlık tedbirleri konusunda gerekse koronavirüsün üretim ve üretim zinciri üzerinde yaşatmış olduğu etkilerden, küresel etkilerden kaynaklı olarak üretimleri hafta başı itibariyle ara veren, sonlandıran işletmelerimiz oldu. Kısa çalışma uygulama içerisine geçen iş yerleri oldu. Mevcut çalışan sayısını dönüşümlü izinler yoluyla azaltarak iş yerlerinde daha güvenli bir, yani yönetmeliklere de uygun bir şekilde daha güvenli bir sağlıklı çalışma ortamı yaratmak için bazı tedbirler de alındı. Ama neresinden bakarsak bakalım, bütün tedbirler alınmış olsa da iş yerlerinde yemekhaneler, ortak kullanım alanları, işte tuvaletler, banyolar, ne bileyim işte sosyal alanlar, giyinme, soyunma odaları, iş yeri servisleri, işçilerin gelip gittiği ortamlar, yani bunların hepsinin tam anlamıyla güvenli ve sağlıklı koşullar altında işçilerin can güvenliğini sağlayacak noktada olduğunu söyleyemeyiz.
Mesela yemekhanede herhangi bir tedbir alındı mı? İşte bir masada kaç işçi beraber yemek yiyorlar?
Evet, yemekhanelerde tedbir alınan iş yerlerimiz var. İş yeri temsilcilerimiz vasıtasıyla bu kuralların, tedbirlerin çok sıkı bir şekilde hayata geçirilmesi için gayret sarf ediyoruz sendika olarak. Ama nereden bakarsanız bakın, yani bugün İş yerlerinde belli üretim devam ediyorsa netice itibariyle oralarda o yoğun çalışma temposu içerisinde işçi arkadaşlarımızın kendi sağlıklarını, güvenliklerini yeterince koruyabildiklerini söyleyemeyiz.
Sizin BİSAM'ın da bir araştırması var.
Evet.
Bu konuda %94'ü metal işçilerinin ücretli izin talep ediyorlar şeklinde bir başlıkla sunmuştunuz.
Tabii. Geçtiğimiz hafta içerisinde bu araştırmayı yaptık. Önemli sayıda üyemizin bilimsel bir anket yöntemiyle katılmış oldukları görüşlerin değerlendirmelerini yaptık. Şu anda fabrikalarda çalışan işçiler, toplumun aslında her kesimi, yani bakın okulları tatil ettiler, işte kamu çalışanları ile ilgili dün akşam itibariyle Cumhurbaşkanlığı'nın bir genelgesi oldu ve kamu hizmetlerini aksatmayacak düzeyde asgari personelle zaruri görevlerin dönüşümlü bir şekilde yapılması konusunda, yani bir ölçüde çalışanların da işte öğrenciler gibi, yaşlılar gibi evlerinde bulunmalarını ve salgının bir şekilde daha fazla tetiklenmemesi noktasında bazı tedbirler alınıyor. Ama alınan bu tedbirler özel sektörü kapsadığını biz söyleyemeyiz. Bakın geçen hafta içerisinde yine genelgeler doğrultusunda alınan tedbirler doğrultusunda kafeteryalar, ondan sonra işte restoranlar, AVM'ler, işte bazı markaların zincir mağazaları gibi birçok üretim alanı, ne bileyim işte kamuya açık yerler kapatıldı. Ama buralarda çalışan işçilerin ne olduğundan kimse bahsetmiyor. Şu anda yüz binlerce çalışan, milyonlara varan insan iş yerlerinde ne olacağı belirli olmayan bir akibete terk edilmiş durumda, kaderiyle baş başa bırakılmış durumda.
Bir yandan da ekonomik düşünmek zorunda bırakılıyor.
Tabii.
Şimdi yaptığınız yine araştırmaya dönersek orada elektrik ve su faturaları, işte doğalgaz faturaları da ödensin istiyor işçilerin birçoğu.
Tabii.
Bu konuda da herhangi bir adım yok henüz.
Mutlaka. Yani şu anda devletin aslında konuyu hem sosyal boyutu itibariyle hem de sağlık ve güvenlik boyutu itibariyle iki ana temelde çok sıkı bir şekilde ele alması gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi koronavirüs salgınının bir sosyal tahribata yol açmaması açısından ciddi tedbirlerin hayata geçmesi gerekiyor. Şu anda yüz binlerce insan evlerine gönderildi, iş yerleri kapatıldı, faaliyetleri durduruldu. Tamam, sağlık açısından bu tedbirlerin alınması gerekiyordu. Ama bu insanlara önemli bir kesimi işlerinden çıkarıldılar. Herhangi bir şekilde hakları uygulanmadı, herhangi bir ödeme yapılmadı. İşsizlik sigortası çoğu faydalanamıyor. Diğer taraftan ücretsiz izin adı altında aslında yasada hiçbir şekilde tarifi olmayan bir uygulamaya insanlar maruz bırakıldı. Ülke ne zaman normale dönerse sizi tekrar işe alırız, tekrar çalışırsınız, ücretinizi alırsınız gibi saçma bir uygulamayla karşı karşıya bırakıldı.
Şimdi şunu sormak istiyorum.
Belki evet.
Bir işçinin böyle bir süreçte hangi hakları var? Yani işverene ben salgından etkilenebileceğimi düşünüyorum. Çalışma koşulları yeterince düzgün değil, sağlıklı değil.
Evet.
Dolayısıyla ben ücretli izne çıkabilmek istiyorum şeklinde bir talebi olabilir mi?
Şimdi burada tabii ki sendikalı olan işçilerin, örgütlü çalışan işçilerin, toplu iş sözleşme kapsamı içerisinde çalışan işçilerin mutlaka belli güvenceleri var. Onlar hem örgütlü güçlerinden hem de toplu iş sözleşmelerindeki yasal haklarından kaynaklanan haklarını diğer çalışanlara nazaran çok iyi bir şekilde kullanabilirler. Orada tabii ki işverenlerin ücretsiz izin yapma hakkı yok. Yasal olarak böyle bir hakları söz konusu değil. Ama devletin işçiyle işvereni karşı karşıya bırakarak herkesin kendi başının çaresine bakması gerekir gibi bir yaklaşım içerisinde olmaması gerekiyor. Bakın geçen hafta içerisinde Sayın Cumhurbaşkanı tarafından açıklanan koronavirüs tedbirleri içerisinde milyonlarca çalışanı ilgilendiren en küçük bir güvence dahi söz konusu değil. Bir kere bu atmosfer içerisinde hiç zaman kaybetmeksizin hızlıca işten çıkarmaların yasaklanması gerekiyor. Bir kere hiç kimse bugüne kadar mevcut geldiği sayısıyla, mevcut geldiği personeliyle onu daha aşağıya düşürecek düzeyde bir adım atmaması gerekiyor. Herkes piyasada işler kötüye gidiyor, hastalık var, salgın var, kriz var noktasında hareket eder de küçük, orta ölçekli işletme, büyük ölçekli sanayici ben işçi azaltacağım derse bunun sonu nasıl olur? Bu ülkenin hali nereye gider? Bir kere herkes bulunduğu noktada işçi çıkarımının önüne geçmesi gerekiyor. Devletin bunu acilen olmazsa olmaz noktada yasaklaması gerekiyor.
Şimdi kısa çalışma ödeneğinden bahsediliyor biliyorsunuz.
Evet.
Bugün itibariyle de başvuruları başlıyor.
İşkur'a web sistemi üzerinden başvuru yapılacak.
Bundan yararlanabilecek mi mesela işten çıkartılan işçilerin tamamı?
Şimdi tabii ki kısa çalışmayla ilgili başvurular yapılacak. Kısa çalışmayla ilgili işletmeler belli planlama yapıp oraya o planlama doğrultusunda sürelerini ne kadar azaltacaklar, faaliyetlerini tamamen mi durduracaklar ya da belli fasılalar halinde mi devam ettirecekler? Bunların planlamasını yapıp başvurularını yapması gerekiyor. Çalışanların da oradan yararlanabilmeleri açısından mesela en az 3 yıl içerisinde 600 gün priminin olması gerekiyor. Bugün çalışanların neredeyse %30'a yakınının böyle bir durumu söz konusu değil. Zaten Türkiye'de çalışanların toplamda üçte birinden fazlası kayıt dışı olarak çalışıyor. Yani herhangi bir sosyal güvenlik şemsiyesi altında değiller. Resmi olarak kayıtlı olarak zaten çalışmıyorlar ve şu anda yani 11 Mart'ta resmi olarak Türkiye'de ilk vaka ortaya konulduktan sonra aradan geçen bakın 10 günlük 12 günlük bir zaman zarfında şu anda Türkiye'de sağlık boyutu bir yana sosyal boyutu itibariyle ortaya konulan tahribat belki aylar süren çalışmalarla düzelebilecek noktada değil. Bu göz ardı ediliyor. Bir kere çalışanlar hiçbir şekilde gelir kaybına uğramaksızın, iş kaybına uğramaksızın devlet tarafından desteklenmesi gerekiyor. Şu anda İşkur'da, işsizlik fonunda birikmiş olan 130 milyar TL para var. Geçen yıl 2019 yılı içerisinde Türkiye tarihinin en ciddi ekonomik krizlerinden birini yaşamış olmasına rağmen bu fondan işsizlere harcanan para 8 Milyar lira civarındaydı. Yani bu fonlar, bu paralar böyle günler için kullanılmayacak da hangi günler için kullanacak? Yani devletin yetkilileri bugün bazı açıklamalarda bulunuyorlar. Tabii biz oradan kullandıracağız, oradan destekleyeceğiz. Ama on binlerce insan bu 10 günlük zaman zarfında işinden çıkarılmış noktada ya da işte evine kapatılmış, evinde oturmaya mahkum edilmiş. Tabii ki evinde oturacak. Sağlık anlamında alınması gereken tedbirlere herkes riayet edecek ama geliri ortadan kalkmış, ücretsiz izin adı altında ucube bir sisteme maruz bırakılmış bu insanlar evinde tencereyi nasıl kaynatacaklar? İnsanların çocuğu var, ailesi var, ev kiraları var, banka kredileri var, tüketici kredileri var, kullanmış oldukları elektrik parası, su parası, doğalgaz parası gibi bir takım yükümlülükleri var. Ve her şey bir tarafa, hayat herkes için devam ediyor ve yaşam devam ettiği müddetçe de insanların bir gelire ihtiyacı var yaşamını sürdürmek için.
Temel gıdalarını, en azından temel ihtiyaçlarını karşılayabilecek düzeyde.
Mutlaka. Evet.
Peki şimdi idari izinli sayılmıyorlar. İşte bir takım uygulamalar, yaptırımlar oluyor mu şirket tarafından? Dün itibariyle mesela 65 yaş üstü ve kronik hastaların sokağa çıkamayacağı ifade edildi.
Evet.
Bu işçilerin arasında da kronik rahatsızlığı olup da işte gelmelisin diye bir dayatma oluyor mu?
Mutlaka. Bakın ben sabahtan beri iş yeri temsilcilerimizden aldığım telefonun haddi hesabı yok. Şimdi cumartesi günü itibariyle bir genelge yayınlandı. İşte 65 yaş üzeri çalışanlar sokağa çıkmayacaklar. Kronik rahatsızlığı olanlar, işte akciğer rahatsızlığı, şeker hastalığı, işte kalp hastalığı vesaire sayabileceğimiz risk grubunda diyebileceğimiz çalışanların, kamu çalışanlarının adına aslında yayınlanan genelgede netice itibariyle herkes bu grupta bulunanlar evinde oturacaklar, sokağa çıkmayacaklar. Ama onların ücretlerinin güvencesi nedir? Onların ücretleri devam edecek mi? Sigortaları devam edecek mi? Devamsız mı görünecekler? İşte bazı işverenler biz onların yıllık izinlerinden mahsup edeceğiz diyorlar. Şimdi yıllık izinleri işçilerin kanunda olduğu şekliyle, yönetmelikte ya da toplu iş sözleşmede olduğu şekliyle genel afetlerde kullanılmak üzere oluşturulan haklar değil ki. Onlar işçilerin aileleriyle birlikte yılın belli dönemlerinde kendilerini tekrar yenileyebilmek, psikolojik ve fiziken hazırlayabilmek, yeni çalışma yılına hazırlayabilmek için kullanacakları haklar.
Diyelim ki bu noktada işveren ısrarcı davrandı ve yıllık izinden mutlaka kullanmalısın, başka da izin veremiyoruz dedi. İşçi bu noktada işte yine sendikalı olmaya aslında geleceğiz sanırım.
Evet. Evet.
Hayır, benim haklarım bunlar, biliyorum ve çıkmayacağım dediğinde nasıl bir yaptırım uygulanabilir?
Evet. Şimdi bir kere Kamu yönetimi, devlet yönetimi yurttaşlarının içerisinde ayrım yapamaz. Kamu işçileri için şu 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 haklar, şu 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 uygulamalar, işte özel sektör işçileri onlar gitsin işverenleriyle kendi koşullarını belirlesinler. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Devletin yayınlamış olduğu gerek Cumhurbaşkanlığı'nın gerek İçişleri Bakanlığı'nın gerekse Sağlık Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu genelgeler bu ülkenin bütün yurttaşlarını kapsar bize göre. Ve oradaki uygulamalardan, oradaki haklardan biz bütün üyelerimizi ve bütün bu toplumdaki çalışan bütün kesimlerin yararlanabileceğini, yararlanma haklarının olduğunun biz altını çizmek istiyoruz. O konuda da gereken mücadeleyi vereceğiz. Bakın sadece bizde değil, işte Kanada'dan tutun da işte Amerika Birleşik Devletleri, İspanya'sı, İngiltere'si, Almanya'sı, Fransa'sı, yani şu anda Çin'de başlayan bu salgın sonrasında Avrupa, Amerika ve Asya'da bütün ülkelerde bu konuda devletler tedbirler alıyorlar. Hem sosyal tedbirler alıyorlar hem sağlık alanına yönelik tedbirler alıyorlar. Ve ciddiyetle bunun üstesinden gelebilmenin çabası içerisinde oluyorlar. Bizde işte havayolu uçak biletlerinin şu kadar indirimli olması, işte konut kredilerinde kredilendirme oranının %80'den %90'a çıkarılması ya da ne bileyim işte turizm sektöründe işte ilave getirilen verginin belli bir süre ertelenmesi. Şimdi turizm sektörü dediğimiz zaman orada milyonlarca insan çalışıyor. Şu anda bir kere orada vergiyi indirmekle ya da bu bir takım böyle göstermelik tedbirlerle o sektörü ayağa kaldıramazsınız. Yani öncelikle insanların bu salgının ortadan kalkması gerekir ki yurt dışı seyahatleri yapabilsin, tatile gidebilsin, başka şeyler yapabilsin. Şu anda siz bana yani güvenli olmayan bir yolculuğa bırakın onun vergisini kaldırmayı, üzerine o kadarlık para ilave verseniz ben bir yurttaş olarak böyle bir risk altına girmem. Kim girer? Yani şu anda hava yolunda işte uçak biletlerinin fiyatı düşmüş etmiş. Kaç kişi uçuyor? Havaalanlarına gidin bakalım kaç kişi var. Önemli olan
Zaten pek çok ülkede yurt dışı yasağı var. Yurt içinde ancak uçuşlar gerçekleşebilir.
tabii. Önemli olan toplumun yeniden sağlığına kavuşabilecek zemini oluşturmak. Ama mutlaka tabii ki her sektörün de kendine özgü sorunlarının çözülmesi, başta oralarda istihdamın korunması, çalışanlarla birlikte işletmelerin de geleceğe taşınabilecek düzeyde korunabilmesi önemlidir. Devletin bu ciddiyetle yaklaşması gerekiyor soruna.
Şimdi yine metal işçilerine dönersek onlar bazında ya da özel sektörde çalışanlar için sorayım.
Evet.
Tabii ki servisle işine gelenler var. Şimdi fabrikalarda denetim sağlandı diyelim ki bazılarında bunun sağlandığını söylüyorsunuz.
Evet.
Ama servislerdeki denetime Kim bakıyor? Yine fabrika mı sorumlu o servislerden, oradaki dezenfektan nasıl oluyor o durum?
Şimdi şöyle, tabii ki yani yine söz aynı yere geliyor. Toplu iş sözleşmesiyle sendikal örgütlülükle çalışan işletmelerde mutlaka sendika temsilcileri gereken tedbirlerin layıkıyla alınıp alınmadığı konusunda iş yeri, işçi sağlığı, iş güvenliği kurullarındaki yetkilerini de yasadan kaynaklanan, sözleşmeden kaynaklanan yetkilerini de kullanarak o tedbirlerin alınmasını hayata geçirecek. Zaten yeterli tedbirler alınmıyorsa, hayata geçirilmiyorsa, iş yerlerinde çalışanların sağlığı ve can güvenliği risk altındaysa 6331 sayılı yasaya göre, işçi sağlığı iş güvenliği yasasına göre işçilerin çalışmama haklarını kullanma yetkileri vardır. Herhangi bir zarara uğramaksızın çalışmadıkları sürelerin, iş görme borcunu yerine getirmedikleri sürelerin haklarının herhangi bir şekilde zayi olmadan böyle bir yasal yetkileri vardır. Ha, bu yetkiler şu ana kadar herhangi bir iş yerinde kullanılmamış olsa da kullanılmayacak anlamına gelmez. Diğer tarafta sendikasız, örgütsüz çalışan milyonlarca insan şu anda <clears throat> işte Çalışma Bakanlığı'nın, İş Teftiş Kurulu'nun müfettişlerinin denetleme yetkisi altındadır. Ve orada da mutlaka çalışan arkadaşlarımız ya sendikalarla irtibata geçerek kendi iş yerlerinde gerekli güvenlik koşullarının alınmasını sağlayarak ya da İş Teftiş Kurulu Çalışma Bakanlığı'nın ilgili birimleriyle irtibata geçerek oralara bir takım iletişim yöntemleriyle ulaşarak gerekli tedbirlerin alınmasını sağlaması gerekiyor.
Sendika olarak peki şunu soracağım son olarak.
Alınmıyorsa,
Sendika olarak işçi diyelim ki bu süreçte iş kaybına uğradı ya da herhangi bir durum yaşadı.
evet.
Siz nasıl bir ekonomik destek sağlayacaksınız? Ya da sağlıyor musunuz?
Şimdi bir kere biz bu dönem zarfı içerisinde hiçbir üyemizin işten çıkarılmaması konusunda olağanüstü bir gayret içerisinde olacağız ve bu doğrultuda da hareket ediyoruz. Diğer taraftan gerek küresel anlamda ekonominin etkileri vasıtasıyla işletmelerde duruşlar ya da ne bileyim işte üretime ara verme gibi bir takım uygulamalar olduğu takdirde ki bunlar aslına bakarsan bize göre olması gereken şeyler. Şu anda sadece tedarik ya da fabrikanın siparişleri doğrultusunda üretimlerin ara verilmesi değil. Şu anda bir kere bütün fabrikalarda en azından uzmanların da görüşlerine göre bir iki hafta herkesin bir kere evinde oturarak, yani bu risk alanlarından uzak durarak bir bu salgının hangi boyuta geleceğinin görülmesi gerekiyor. Şu anda yani işletmelerde yeteri kadar güvenlik tedbirleri alınmadan çalışan arkadaşlarımız öncelikle kendi sağlıkları ve oradaki toplam çalışanların sağlığı ve genelde bir ülke sağlığıyla, sağlığının riskiyle karşı karşıyalar ve şu anda iş yerlerinde herhangi bir bu çalışanlara bir test yapılmış değil. Yani hangisi sağlıklı acaba, hangisi bu virüsü aldı ama belirtileri henüz göstermiyor.
Bu durumda olan arkadaşlarımız varsa, çalışanlar varsa ya da toplum içerisinde, topluluk içerisinde bulunan insanlar varsa diğer kişileri de enfekte etme riskiyle karşı karşıyayız. Bu doğrultuda biz hiçbir işçinin ne maddi kayba uğramasını ne de sağlığı ile ilgili herhangi bir risk altında kalmasını istemiyoruz. Örgütlü olduğumuz iş yerlerindeki işverenlerle yapmış olduğumuz girişimler sonucunda üretime ara veren iş yerlerinde kısa çalışma uygulamalarının devreye alınması, işte ücretli idari izinlerin öncelikli olarak hayata geçirilmesi noktasında iş yerlerinde arkadaşlarımızın bir gelir kaybına uğramaması konusunda gayret sarf ediyoruz. Ama bazı işler vardır ki toplum içerisinde örneğin yapılması zaruri olan işler. Mesela şu anda sağlık çalışanlarımız çok kutsal bir görev yerine getiriyorlar. Kendi canlarını hiçe sayarak toplumun sağlığını, can güvenliğini tesis etmeye çalışıyorlar. Onlar bu ortam içerisinde ortam risklidir, biz çalışmıyoruz demiyorlar. Netice itibariyle görevlerini ifa ediyorlar. Örneğin gıda sektöründe çalışanlar, işçiler, ne bileyim işte bir ekmek fırınında çalışan işçi ben çalışmayacağım derse toplum şu anda o gıdaya ihtiyacı var. Diğer taraftan işte su, elektrik, iletişim gibi, ne bileyim doğalgaz gibi, yani yaşamın devam etmesi konusundaki zaruri görevler bir şekilde devam edecek. Oralarda da maksimum düzeyde güvenlik koşullarının hayata geçirilmesi gerekiyor. Bundan da başta devlet olmak üzere oradaki işverenler birinci derece sorumlu, çalışanlar da hem kendi can güvenliklerinin tesis edilmesi anlamında sorumlulukları var, hem de kendisi hasta olmayacak ki toplumu da en azından etkilemeyecek düzeyde bu sorunun aşılmasında bir çaba göstersin. Herkesin bu noktada önemli sorumluluğu olduğu düşüncesi içerisindeyiz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Umarım acilen bu önlemler alınır. Şimdilik bir nokta koymak durumundayız. Bir başka programda tekrar tartışacağız bunları.
Son bir cümleyle ilavede bulunabilir miyim?
Tabii.
Bakın şu anda Uluslararası Çalışma Örgütü ILO geçtiğimiz hafta içerisinde yapmış olduğu çalışmada, raporda bu sürecin kısa vadede dünya üzerinde 25 milyon istihdam kaybına yol açabileceğinin riskinin olduğunun altını çiziyor. Şimdi bundan mutlaka bütün ülkeler payına düşeni almak durumunda olacak ama biz Türkiye halkı olarak, Türkiye'deki çalışanlar olarak, Türkiye'yi yönetenler olarak, Türkiye'deki işverenler olarak, esnaflar olarak herkes bu konuda sorumlu davrandığı takdirde hem ülkemiz bu olumsuz durumdan kurtulacaktır, hem de kurtulduktan sonra ortaya çıkan sosyal tahribatı Yeniden normale döndürmekte çok daha başarılı olacaktır diye düşünüyoruz. Ben tekrar teşekkür ediyorum kendimizi ifade etmek için bu fırsatı verdiğiniz için.
Efendim biz teşekkür ederiz. Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının bugün de sonuna geldik. Koronavirüs salgını ile ilgili mücadele kapsamında metal işçilerinin ve diğer özel sektör çalışanlarının çalışma koşullarını konuştuk. Konuğumuz Birleşik Metal İş Genel Sekreteri Özkan Atar'dı. Yarın bir başka konu ve konukla tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın.